Beydim başım dönüyor. Bana bir şeyler oluyor. Bana neler yapıyorsunuz böyle? Başım dönüyor. Ay düşeceğim galiba. Ay, Ay bayıldı Erdem bu galiba. Ay, ya, ya. Selam arkadaşlar. Bugün Erdem'in çamaşır makinesiyle oyun oynuyoruz. Ve deney yapacağız arkadaşlar. Bu çamaşır makinesinin içi dönüyor ve bu minyon oyuncağımızı içine atacağız. Aa evet Erdem dönderdi bile. Acaba bu minyon oyuncağı döndürebilecek mi? İçinde dönerken ışığı yanacak mı? Deney yapıyoruz. Hadi başlayalım Erdem. Şimdi içine at bakalım. Acaba sığacak mı onu bilmiyoruz. Daha önce denemedik. Sığacak mı? Ay ay ay! Ne yaptın? Kaldır ama makineni kaldır. Evet, kapağını kapattık. Tamam öyle koy. Bize baksın tamam mı? <gülüyor> <gülüyor> tamam. Şimdi çalıştır bakalım. Kısa programda çalıştır tamam mı? Evet. Şimdi başlat. Acaba dönecek mi? Çok heyecanlı. Dönecek mi? Sence dönecek mi? <laughs> Dönmedi. Eyvah döndüremedi. Ne yapalım o zaman? Kapağı açık bir şekilde deneyelim mi? Sen kapağını tut. Şu tuşuna da bas. Ben de düğmelerini basayım tamam mı? Şimdi şunu da şöyle koyalım. Evet. Tut, burayı Tamam. Tut elini oraya. Şimdi başlıyoruz. Kısa programda seçelim. Başlıyorum Erdem. Hazır mısın? Başla. 1, 2, 3. Acaba dönecek mi? Evet. Su alıyor. Su alıyor. Ay, çok güzel. Oldu. <gülüyor> <gülüyor> <Ne oluyor ya>? <gülüyor> <gülüyor> Ama eli çekme. Eli çektiğin için durdu. <laughs> Oh, eli çekme. Sen ya. Ama ben yapamam çünkü video çekiyorum. Seni tutman gerekiyor. Ben başlatacağım. Buradan eli çekme tamam mı? Burada arkadaşlar düğmesi var. kapak düğmesi. Ondan elimizi çekersek görmüyor. Dur bakayım. Şöyle baksın bana bana doğru baksın bakayım. Şu kapağı tut bakayım Erdem. Kapağı tut. Kapağı tut. Başlatıyorum tekrar. Sıkı tut tamam mı? Evet. Bu sefer uzun program yapacağım. Uzun program. Kapağı tut. Hı. Onu da başlayalım. Başlatıyorum. Ama el çekme oradan. Evet. Şimdi dönecek mi acaba? Çok heyecanlı. Ay! <laughs> <laughs> Geri döndü. El çok komik oluyor. <laughs> Aa, fırladı gidiyor. <laughs> Nereye fırladı? Buraya aşağı indi. Al hadi oradan. Al. <laughs> fırladı gitti ya. <laughs> Çok komik oldu ya. <laughs> Tekrar deneyelim mi? Evet ışığı dönüyor mu onu göremedim. Işığı yanıyor mu onu göremedim Erdem. Şöyle koyalım. Şimdi düğmesine bas. Sen düğmesine bas buraya. Başlatacağım ben tamam mı? <gülüyor> komik <gülüyor> mi? Nasıl oldu? <laughs> Çok komik oldu. Şimdi uzun program yapıyorum yine tamam mı? Ya da sıkma yapalım sıkma. Şuna basalım. Şimdi bunu basalım. Evet. Aa bu sıfır çabuk fırladı bakın. sıkıldı. çıktı gitti. Atayım mı? Şöyle dur bakayım şöyle koyalım bir de. Dik koyalım. Dik koyunca da dönebilecek mi? Tekrar başlatıyorum. Sıkmaya koyalım gene. Evet. Aa! <laughs> bir daha atayım içine. Atıyorum. Aa dönüyor. Dönüyor dönüyor dönüyor. Ay ne yapıyor ya? Takıldık çıkamıyor. Yaşasın. çık çıktı gene. Erdem çok komik oluyor ya. <laughs> Bir daha yapalım mı? Şimdi koyuyoruz. <laughs> Düğmesine bas. Şimdi hangi programda çalıştırsam acaba? Su. Sence? Sulu programda yapayım. Tamam. Dur. Hem de uzun programda yapacağım. Tamam mı? Hadi bakalım. Bir geç. Ay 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 ay. <laughs> Aa, gitti. Bırak dağladı oradan. <laughs> gitti ya arkadaşlar. Bu sefer çabuk çık. Acaba nasıl ne yapabiliriz bunun çıkmaması için? Şöyle kapağına falan sıkıştırsak. Dur bakayım. Ay, ya, öyle. Çıkmasın. Dur, yapmayayım, deneyelim ya. Yapmayın. Deneyelim şöyle yapmayayım. çıkmasın. Başlatıyorum. Ay ay ay. atalım tekrar atalım bitmeden ay <laughs> tekrar başlatalım ay bas düğmesini başlatıyorum ay başlatalım tekrar ne olmalı tamam, sıkmaya yapalım <laughs> aa, aa ben atıyorum bu çıkıyor ben atıyorum bu çıkıyor ya, çıkma ya çıkma <laughs> evet çıkamıyor artık <laughs> takıldı çünkü bir <oraya. gülüyor> daha yapalım bir daha yapalım Dur ben sarayım. Ay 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 ay. <laughs> çok komikti niye? ay tekrar çıkıyor bir daha atalım. Aa, aa tekrar çıkıyor bir daha atalım. <laughs> bu çok komik oluyor Erdem. Ben atıyorum bu çıkıyor ben atıyorum bu çıkıyor ya. Çıkma ya. Yetişemiyorum. Ay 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 ay. Yeter bu kadar. <laughs> Erdem güzel miydi? Eğlenceli miydi? Bak iki tane daha yapayım. Ol, ol, olsun. Çok komik oluyor değil mi? <laughs> tamam bu son tamam mı? Son i̇ki kez tane yapıyoruz tane, arkadaşlar. İki tane daha yapayım tamam. Son. Şimdi bir de şu programda çalışalım. Evet başlıyoruz. <laughs> Hadi bakalım. <laughs> ha? arkadaşlar. <laughs> ne oluyor Erdem? Mi? Minyonun başı da eser. Bu sefer çıkmadı daha. Güzel koymuşuz <laughs> <Vallahi alır>. <gülüyor> <gülüyor> Bu son saatin. Bitince bir daha yapmayalım değil mi? Şaşırdım. Bitti. Bakalım, yani. bakalım. Aa, benim başım dönüyor. <laughs> bana bir şeyler oluyor. Bana neler yapıyorsunuz böyle? Başım dönüyor. Ay düşeceğim galiba. Ay, Ay bayıldım dedim bu galiba. Hayırdır, <laughs> Düştü. Hayırdır, hayırdır. Hayırdır. <laughs> tamam, biz devam edeceğiz. Tamam mı? Hadi bay bay yapalım devam edeceğiz. Evet. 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 Tamam, ama yeter bu kadar. Bay bay, bay yapalım. Yapayım, son. Tamam, hadi bu son. Tamam mı? Başlatıyorum. Evet. <laughs> Aa. tamam. Hadi bay bay yapıyoruz. Erdem bay bay yap. Biz sonra devam ederiz oynamaya. Ne diyorduk? Kanalımıza abone olmayın. <laughs> olmayın değil anneciğim. <laughs> evet arkadaşlar görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay yap Bay bay.